Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere İngilizce'de sık kullanılan ve birçok öğrencinin bazen zorlandığı bir konuyu Present Perfect Tense'i anlatıyor olacağım. İlk olarak Present Perfect Tense'in nasıl oluşturulduğunu ele alalım. Bu zaman yapısı have veya has yardımcı fiiller ile birlikte ana fiilin üçüncü halini yani past participle formunu kullanarak oluşturulur. Has yardımcı fiilini üçüncü tekil şahıslar olan he, she ve it ile kullanırız. Diğer tüm öznelerle have kullanılır. Şimdi bu yapıyı şu şekilde görebiliriz. I, we, you ve they özneleri için have artı fiilin üçüncü hali, he, she ve it özneleri için has artı fiilin üçüncü hali. Bu yapıyı daha iyi anlamak için birkaç örneğe bakalım. I have finished my homework. Burada have yardımcı fiilini I öznesiyle kullanıyoruz ve ana fiil olan finish fiilini üçüncü halini yani finished formunu ekliyoruz. Türkçe'ye çevirdiğimizde bu cümle ödevimi bitirdim anlamına gelir. Bir diğer örnek, She has never been to America. Burada has yardımcı fiilini she öznesiyle kullanıyoruz ve ana fiil be'nin üçüncü halini ekliyoruz. Bu cümle o hiç Amerika'ya gitmedi anlamına gelmektedir. Bu iki örnek Present Perfect Tense'in temel oluşumunu ve kullanımını göstermektedir. Bu yapının neden ve ne zaman kullanıldığını ilerleyen dakikalarda daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Present Perfect Tense'in oluşumuna dair temel bilgileri öğrendikten sonra şimdi bu zaman diliminin hangi durumlarda kullanıldığına bakalım. Öncelikle Present Perfect Tense belirsiz zamanlarda kullanılır. Yani eylemin ne zaman gerçekleştiği tam olarak belirtilmez. Burada önemli olan eylemin gerçekleştiği değil, eylemin sonucudur. Örneğin, I have read that book cümlesinde kitabın ne zaman okunduğuna dair spesifik bir bilgi vermiyoruz. Sadece kitabı okuduğumuzu belirtiyoruz. Aynı şekilde They have traveled to Italy cümlesinde kişilerin ne zaman İtalya'ya gittiklerini belirtmiyoruz. Sadece bu eylemi gerçekleştirdiklerini ifade ediyoruz. Bir diğer yaygın kullanım ise hayat boyu deneyimlerde bulunmaktadır. Bu genellikle kişinin hayatı boyunca bir ya da birkaç kez gerçekleştirdiği eylemleri ifade etmek için kullanılır. Örneğin, Have you ever been to China? Sorusuyla bir kişinin hayatı boyunca Çin'e gidip gitmediğini sormaktayız. Veya She has never eaten sushi cümlesinde bu kişinin hayatı boyunca hiç sushi yemediğini belirtiyoruz. Bu iki kullanım şekli Present Perfect Tense'in ne zaman kullanılması gerektiğini anlamamız için oldukça aydınlatıcıdır. Ancak bu zaman yapısının farklı farklı kullanımları da vardır. Şimdi onlara bakacağız.
Present Perfect Tense'in kullanım şekillerine devam ediyoruz. Son zamanlarda gerçekleşen eylemleri ifade etmek için kullanılır. Bu durumda genellikle just, already, yet, recently, lately gibi zarflarla birlikte kullanırız. Örneğin, "He has just left the building" cümlesinde just zarfıyla birlikte eylemin çok yakın zamanda gerçekleştiğini vurguluyoruz. Diğer iki örnekte de yet ve already zarflarıyla eylemlerin ne zaman gerçekleştiğine dair bir zamanlamayla bilgi veriyoruz. Bir diğer önemli kullanım alanı da geçmişten başlayıp günümüze kadar devam eden eylemleri ifade etmektir. Bu tür eylemleri belirtirken genellikle since veya for edatlarıyla birlikte kullanırız. Since edatı bir eylemin başlangıç zamanını belirtirken for edatı eylemin ne kadar süredir devam ettiğini belirtmek için kullanılır. Örneğin, "We have known each other since childhood" cümlesinde since ile birlikte eylemin çocukluklarından bu yana devam ettiğini belirtiyoruz. "She has worked at the company for 5 years" cümlesinde ise for ile birlikte bu kişinin 5 yıldır şirkette çalıştığını ifade ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Present Perfect Tense ile bir cümle oluştururken sıklıkla bazı zarfçıkların da kullanıldığını göreceksiniz. Bunlar eylemin zamanlaması ile ilgili bize ek bilgiler sunar. Şimdi bunlardan bazılarını ve kullanımlarını ele alalım. İlk olarak just'a bakalım. Just bir eylemin çok yakın bir zamanda, yani az önce gerçekleştiğini belirtmek için kullanılır. Örneğin, "I have just finished my lunch" cümlesinde öğlen yemeğini tam da az önce bitirdiğini anlıyoruz. Bir sonraki zarfımız already. Already bir eylemin beklenenden daha önce gerçekleştiğini ifade etmek için kullanılır. "She has already done her homework" cümlesinde öğrencinin ödevinin beklenenden daha erken bir zamanda tamamladığını anlarız. Şimdi de yet'e bakalım. Yet genellikle olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinin sonlarında yer alır. Bu zarf bir eylemin henüz gerçekleşip gerçekleşmediğini sormak ya da beklenen bir şeyin henüz meydana gelmediğini belirtmek için kullanılır. Örneğin, "Have you seen him yet?" sorusunda birinin diğer kişiyi görmesi bekleniyor ve bu eylemin olup olmadığı soruluyor. "I haven't finished my project yet" cümlesinde ise projenin henüz tamamlanmadığını vurgulanıyor.
Devam ediyoruz. Ever ve never'a bakalım. Ever genellikle soru cümlelerinde deneyimlerle ilgili bilgi almak için kullanılır. Örneğin, Have you ever been to Paris cümlesinde birinin Paris'e gidip gitmediği sorgulanıyor. Diğer taraftan never, olumsuz cümlelerde bir eylemi hiçbir zaman gerçekleştirmediğini vurgulamak için kullanılır. I have never met his parents cümlesinde konuşmacının karşısındaki kişinin ailesiyle hiç tanışmadığı belirtiliyor. Şimdi de for ve since'i inceleyelim. Bunlar belirli bir zaman dilimi boyunca devam eden eylemleri ifade etmek için kullanılır. For ile birlikte bir eylemin ne kadar süreyle devam ettiğini belirtiriz. We have been friends for 10 years cümlesinde iki kişinin 10 yıldır arkadaş olduğunu anlıyoruz. Öte yandan since ile eylemin başladığı spesifik zamanı vurgularız. She has lived here since 2010 cümlesinde kadının 2010 yılından bu yana burada yaşadığı ifade ediliyor. Bunların her biri Present Perfect Tense ile kullanıldığında cümlenin anlamını ve derinliğini arttırır. İngilizce konuşurken bu zarfçıkları doğru bir şekilde kullanmak cümlelerinizin daha anlamlı ve açık olmasına yardımcı olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere Present Perfect Tense ve bu zaman yapısıyla sıkça kullanılan zarfçıklar üzerine bilgi verdim. Umarım bu video Present Perfect Tense'in ne zaman ve nasıl kullanılacağı konusunda size yol gösterici olmuştur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer sorularınız varsa yorum kısmında belirtmekten çekinmeyin. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Yeni videolarla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.